Hepinize merhaba. Bugün babama bir kışkırtma yapacağız. Ben gözlük taktığım için artık gözlüğüm bozulduğu için. Şimdi bu gözlüğün çerçevesi çıktı diyeceğiz. Bakın bu eski çerçevesi. Şimdi gideceğiz. Bu burada kalacak tabii. Babama bunu götüreceğiz. Evet, geliyorum. Eski gözlüğün çerçevesi.
Kargolarım nerede?
Baba.
Kargo sabah geliyor.
Baba. Gözlüğün çerçevesi çıktı. Anneannem çıkardı.
Yuh adaya, niye çıkarttın bunu? Bunun kaç para olduğunu biliyor musun sen? Buna 400 lira para verdik, biliyor musun? Artık sana bir yıl boyunca o zaman abur cubur yok. Anlaştık mı? Başka türlü kabul edemem. Ya da al bunu kendin götür tak.
Şimdi babama <laughs> bu gözlüğü vereceğiz. Ama taktım. Minik çerçevesi varmış. Şaka yaptım.
Ada böyle şeylerle niye şaka yapıyorsun bana ya? Bu gözlüğünü bir dakika getir bir. Bak. Bak gözlüğünü böyle siler. Bir dakika bir şey göstereceğim. Bak böyle silersin gözlüğü. Gördün mü? Böyle silersin gözlüklerini.
Ver takayım.
Tak gözlüklerini.
Şimdi sıradaki. Evet, sıradaki şaka. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bu şakayı yaptık. Bu aslında şeyin de arkadaşlar. Bir tane bu aslında gözlük çerçevesi değil de böyle bakıyorsunuz ya, ne onun adı, böyle bakıyorsunuz ya. Onun camıydı bu aslında da. Ben çıkardım onun camı. O yüzden gözlük gibi görünüyor. Şimdi şakamız bu. Bu benim eski gözlüğümdü arkadaşlar. Ama yeni gözlüğüm böyle. Bu benim eski gözlüğümdü ve kırıldı. Takarken şurası gitti yani. Şimdi babama diyeceğim ki baba, yüzme kursu hocam vermişti bunu. Taktım kırıldı diyeceğim. <laughs> Hemen göstereceğim. Gidelim o zaman. Babam hatırlamıyor bu arada.
Baba! Annem bunu kırdı.
Ada ne yapıyorsunuz ya?
Yüzüm hocama verdi.
Ne yapıyorsunuz bu gözlükleri siz? Nasıl kırıyorsunuz ya?
<laughs> Baba bu eski.
Tamam. Annene de sana da bir yıllık ceza.
<laughs>
Hatta bir ay.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.